Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, inanamayacaksınız. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü önümüzdeki sezon için müthiş transfer patlaması yaşanacak ve takımımız adeta tarih yazacak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz. Çünkü gelen bilgiler öyle sıradan değil. Kadroda gerçek bir devrim yapılacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Hazır olun. Çünkü şimdi sırayla en bomba Fenerbahçe transfer haberlerine geçiyoruz. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, süperstar orta saha maestro Federico Valverde için Real Madrid tam tamına 75 milyon euro bonservis bedelini peşin teklif etti ama Fenerbahçe, Mourinho'nun ısrarıyla bu canavar oyuncuyu Türkiye'ye getirmek için devreye girdi. 24 yaşındaki Uruguaylı orta saha oyuncusunun piyasa değeri 80 milyon euro olarak gösteriliyor. Geçen sezon 40 maçta 8 gol ve 12 asist performansıyla Avrupa'nın en formda oyuncularından biri olan Valverde, Mourinho'nun sistemine birebir uyacak ve Fenerbahçe orta sahasında adeta fırtına estirecek. Rakiplerimiz Sevilla ve Juventus'ta transfer için kıyasıya pazarlık yaparken, Fenerbahçe'nin 90 milyon euro artı bonuslar içeren teklifi ortaya çıktı bile. Bu, sadece bir başlangıç. Şimdi gelelim asıl şoka. Jose Mourinho bizzat İtalya'dan özel uçakla Napoli'nin genç yıldızı Lorenzo Insigne ile görüşmeye gitti. 27 yaşındaki kanat oyuncusu, geçen sezon Serie A'da 36 maçta 15 gol ve 10 asistle inanılmaz bir sezon geçirdi. Piyasa değeri 70 milyon euro civarında olan Insigne için Fenerbahçe 65 milyon euro bonservis teklifiyle masaya oturdu. Napoli kulübü, bu teklifi beklemediği için kısa süreli pazarlıklar başladı ve Mourinho'nun devreye girmesiyle sürecin hızla olumlu sonuçlanması bekleniyor. Rakip olarak Inter Milan ve Barcelona'da bu transferde yarış içinde ama Mourinho'nun etkisi ve Fenerbahçe'nin şampiyonluk hedefi Insigne transferini neredeyse kesin kılıyor. Bu hamleyle takımımıza müthiş bir yaratıcılık ve hız katılacak, taraftarlar şimdiden coşku içinde. Ve işte en büyük sürpriz. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe artık sadece Avrupa'nın değil, dünyanın en büyük golcülerinden biri olan Erling Haaland için harekete geçti. 23 yaşındaki Norveçli forvet, piyasa değeri tam tamına 150 milyon euro olan gerçek bir gol canavarı. Geçen sezon Bundesliga'da 30 maçta 29 gol ve 7 asistle adeta rakip savunmaları paramparça etti. Borussia Dortmund ile devam eden sözleşmesi nedeniyle bonservis bedeli astronomik seviyede olsa da, Mourinho'nun ısrarıyla Fenerbahçe yönetimi bu efsaneyi renklerine bağlamak için 120 milyon euro artı bonuslar içeren devasa bir teklif hazırladı.
Rakip olarak Manchester City ve Real Madrid de devrede, ancak Mourinho'nun Fenerbahçe'deki vizyonu ve projeleri Haaland transferinde kilit rol oynayacak. Taraftarlar şimdiden bu transfer için sosyal medyada patlama yapıyor, çünkü böylesine bir yıldız Türkiye Ligi'ne gelmemişti. Bir başka bomba haberimiz ise, uzun süredir gündemde olan savunma devrimiyle ilgili. Mourinho bizzat PSG'nin 29 yaşındaki yıldız stoperi Marquinhos için görüşmelere başladı. Geçen sezon 38 maçta 5 gol ve 3 asistle Avrupa'nın en sağlam defanslarından birini oluşturan Brezilyalı oyuncunun piyasa değeri 65 milyon euro. PSG, 70 milyon euro artı oyuncu takası önerileri gelirken, Fenerbahçe 60 milyon euro artı yıllık 8 milyon euro maaş paketi ile Marquinhos'u ikna etmeye çalışıyor. Rakipler arasında Chelsea ve Bayern Münih de olsa, Mourinho'nun bizzat ilgilenmesi bu transferin gerçekleşme ihtimalini inanılmaz artırıyor. Bu transferle Fenerbahçe savunması adeta demirden bir kale haline gelecek ve rakipler karşısında korkusuz oynayacak. Bir sonraki bomba haberde Ukrayna'dan gelen müthiş bir haber var. 21 yaşındaki forvet yıldızı MYK Haylo, Mudryk için Chelsea'nin tam tamına 80 milyon euro bonservis teklifi yaptığı konuşuluyor, ancak Fenerbahçe, Mourinho'nun özel ilgisiyle 85 milyon euro artı 5 milyon euro bonus teklif ederek bu süperstarı renklerine bağlamak için yoğun mesai harcıyor. Mudryk, geçen sezon 34 maçta 14 gol ve 9 asistle ligde fırtına estirdi ve piyasa değeri şu an tam 90 milyon euro olarak gösteriliyor. Rakip kulüpler Atletico Madrid ve Milan'da transferde aktif rol oynuyor. Bu transfer gerçekleşirse, 21 yaşındaki bu fenomenin hızlı ve dribling yeteneğiyle Fenerbahçe kanatlarını ateşleyeceği kesin. Bir diğer bomba haber ise orta saha için, 28 yaşındaki İspanyol oyun kurucu Pablo Sarabia için Sevilla 50 milyon euro bonservis talep ediyor. Geçen sezon 38 maçta 10 gol ve 15 asistle İspanya La Liga'nın en yaratıcı oyuncularından biri olan Sarabia için Fenerbahçe 55 milyon euro artı yıllık 6 milyon euro maaş teklifinde bulundu. Mourinho'nun bizzat devrede olması ve oyuncunun Türkiye'de oynamak için heyecanlı olması transferi hemen hemen kesin kılıyor. Rakip kulüpler arasında Arsenal ve Leipzig var ama Sarabia'nın tercihi Fenerbahçe olacak gibi gözüküyor. Bu hamleyle takımın orta sahası tam bir maestro gibi çalışacak ve gol yollarında inanılmaz katkı sağlayacak. Fenerbahçe ayrıca genç yetenekleri de kadrosuna katıyor. 19 yaşındaki Alman savunma oyuncusu Leon Goretzka için Bayern Münih ile görüşmeler başladı. Piyasa değeri 45 milyon euro olan Goretzka, geçen sezon 32 maçta 4 gol ve 6 asistle dikkat çekti. Mourinho, bu genç dev için 40 milyon euro bonservis artı 4 milyon euro yıllık maaş teklifi hazırladı.
Rakip kulüpler Juventus ve PSG olurken, Fenerbahçe'nin genç oyuncuya verdiği değer ve Mourinho'nun motivasyonu Goretzka transferini cazip kılıyor. Taraftarlar geleceğin yıldızının sarı lacivert formayı giyecek olmasıyla büyük mutluluk yaşıyor. Özetle arkadaşlar, Fenerbahçe önümüzdeki sezon için Federico Valverde, Lorenzo Insigne, Erling Haaland, Marquinhos, MYK Mykhailo Mudryk, Pablo Sarabia ve Leon Goretzka gibi dev isimler için devasa teklifler hazırladı. Mourinho bizzat sahaya indi ve her transfer için özel stratejiler geliştirdi. Rakip kulüplerle kıyasıya rekabet yaşanıyor, bonservis bedelleri ve maaş paketleri ise adeta tarihe geçecek seviyede. Taraftarlarımızın heyecanı patlama noktasında ve bu transferlerin gerçekleşmesiyle Fenerbahçe'nin futbol dünyasında yeni bir efsane yaratacağı kesin. Gelecek videolarımızda bu transferlerin son durumu, oyuncuların Türkiye macerası ve takımın yeni sezon planları hakkında daha da bomba bilgilerle karşınızda olacağız. Tekrar hatırlatıyorum, kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın, yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazın ve bu tarihi sürecin bir parçası olun. Fenerbahçe ailesi olarak hep birlikte büyük başarılara imza atacağız, takipte kalın.